Çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar.
İyisiniz hepiniz değil mi?
Hadi nasılsınız?
Arkadaşlar başkan dedi ki çok açmayın arayı birkaç
Ayrıca görüşeceğiz ama arayı diyor.
Kurucularından Beykoz evet.
Beykoz'un Üniversitesi'nin kurucularından 8 yıl görev yaptım. Hocam da rektör yardımcım olarak çalıştık beraber.
Şerefle, keyifle.
Ondan sonra şimdi de, halefim olarak orayı devraldı. İki rektör burada. Şimdi bu maçı başlatacağız.
Herhangi birinizde Yeditepe diploması var mı? Bende var.
Ben yok.
Ne haber?
Vallahi bu kadar güzel bir tesadüf oldu bu.
Şimdi Beykoz'un rektörüyüm. Dolayısıyla herhalde turnuvadaki en dostluk içeren, en sembolik, en güzel maçlardan biri olacak.
Evet, evet. Çok güzel.
Çok şanslısınız. Yeni rektörümüz Mehmet Nurman hocama ve sizlere saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Güzel dostluk içerisinde bir maç olmasını diliyorum. Hadi hocam. Bakalım.
Gerçekleştiriyorlar rektörlerimiz. Ve yine aynı şekilde Yeditepe Üniversitesi, Beykoz Üniversitesi'nin çok değerli öğrencileri bu güzel müsabakaya.
Bugün sadece iki üniversitenin karşılaşması yok. Çok güzel bir anı yaşıyoruz. Nedenini size kısaca açıklayayım. Ben yeni göreve başladım. İşte 1,5-2 ay oldu rektörlük görevine. Geldiğim üniversite Beykoz Üniversitesi. Ve dolayısıyla şu anda biraz sonra yine burada tanışacaksınız. Beykoz Üniversitesi şu andaki rektörü de benim rektör yardımcımdı. Dolayısıyla iki kardeş üniversitenin bugün bir araya geldiği bir gün basketbol maçı oynamak için. Ben tabii rektörümüzü davet ettim buraya. Biz bugün ikimiz ilk atışı birlikte yapacağız. İki dost kardeş üniversite bu maçı başlatacak. Dostluk içerisinde güzel ve berabere biten bir maç olsun diyorum. Tabii ki üniversiteler öğrencilerine sadece eğitim, öğretim değil, meslek kazandırma değil, her yönde kendilerinin gelişimini destekleyen kurumlar, öyle kurumlar olmalıdır. Dolayısıyla Yeditepe Üniversitesi de bu anlamda gerçekten hem öğrenci kulüpleriyle hem spor branşlarıyla öğrencileri hemen hemen her alanda bu imkanları sunuyor. Dolayısıyla öğrencilerin de ciddi anlamda kazanımları oluyor. Dolayısıyla sosyallik de eğitim kadar önemli. Bu faaliyetlerde bulunmak, bizlerin de onları desteklemek bir üniversite için çok değerli diye düşünüyorum.
Bu benim hayatımdaki en anlamlı müsabakalardan ama bir o kadar da enteresan durumlardan biri. Niçin? Bugün bir spor müsabakası ötesinde bizim için çok anlam barındıran bir gün. Biraz önce sizlere hitap eden değerli Yeditepe Üniversitesi Rektörü Mehmet Durman Hocam benim 3 sene boyunca rektörlüğümü, ben de onun rektör yardımcılığını yaptım. Beykoz Üniversitesi'nde kurucu rektörüydü. Şimdi Mehmet Hocam burada. Ben bütün eğitim hayatımı İstek Vakfı'ndan mezun olarak tamamlamış, doktorasını Yeditepe'de almış bir Yeditepe mezunuyum ve bugün Beykoz Üniversitesi rektörüyüm. Dolayısıyla bir maçın ötesinde çok daha fazla anlam barındıran, duygu barındıran bir gün bizim için. Ama hepsinin ötesinde aslında bu şuna da önemli bir emaredir. Sporun birleştiriciliğinin, sporun insanların hem eğitim hayatında hem daha iyi bir insan olmasında, ülkesine, ailesine ve kendisine daha gelişmiş, daha katkı sağlayan bir birey olmasındaki anlamının da bir göstergesidir. Bizler her daim sporun üniversitelerde olduğu gibi ama bunun profesyonel aşamaya geldiğinde de yine aynı kardeşlik, aynı sevgi ve aynı centilmenlik düzeyinde olmasını da temenni ederek bugün aslında hep bir arada başlatmak istiyoruz. Tekrar söylüyorum, spor gençliğin, spor hayatın en temel noktasıdır. Ama bunu centilmence, bunu güzel seviyede, bunu keyifli ve barış içinde yaptığınız zaman o zaman spor bambaşka da bir boyut kazanır. Ne mutlu ki öğrencilerimiz hem Yeditepe hem Beykoz hem de diğer üniversitelerin öğrencileri muazzam müsabakalarıyla bizlere hem bir zarafet hem de güzel mücadele dersi veriyorlar her daim. Valla iki soyunma odasına da hocamla birlikte girdiğimizde ikisinde de hem ev sahibiyiz, öbüründe de ev sahibiyiz. Enteresan bir vaziyet. Ama hepsi pırıl pırıl, hepsi Birbirinden değerli sporcular. Sembolik olarak biz başlatacağız ama sonuna bakacağız tabii. İşin güzel tarafı, kim kazanırsa biz kazanmış oluyoruz. Kim galip olursa biz galip gelmiş oluyoruz. Çünkü hepsinin ötesinde bütün bu gençler bugün o taraf alır, öbür gün öbür taraf alır. Ama mühim olan Türk sporunun kazanması, Türk üniversite gençliğinin kazanması. Hepsiyle ayrı gururlar duyuyoruz. Sadece iki üniversiteyle değil, diğer üniversitelerimizdeki gençlerimizi de canı gönülden kutluyoruz.